Ayrılıktan çok daha fazla incitebilen anlar vardır. Bunlar iletişim aniden kesildiğinde ve kafanızda kimsenin cevap veremediği bir sürü soru belirdiğinde, ani ve tamamen beklenmedik sessizlik anlarıdır. Bir erkek seni yokmuşsun gibi davranmaya başladığında. Bu, ilişkinizin başlangıcında ya da birbirinize yakınlaşmışken olmuş olsun, attığın her adım çok önemlidir. Bunun nedeni onun davranışını etkileyebileceğinizden değil. Çok daha önemli bir şey söz konusu. Kendi duygularınız ve kararlarınız üzerindeki kontrolü geri kazanmak. Belki de daha önce böyle bir durumla karşılaştınız. Konuşmalar aniden kesildi, telefon suskunlaştı ve o soğuk ve mesafeli hale geldi. O zaman kendinizi suçlamaya başladınız, neyi yanlış yaptığınızı düşündünüz. Çaresizlik ve kaybolmuşluk hissetmek tamamen insani bir şeydir. Ancak çok nadiren konuşulan bir gerçek var. Sorunun özü onun uzaklaşmış olması değildir. Asıl zorluk onun mesafesine verdiğiniz tepkidedir. Birçok kadın acı ve korkuyla hareket ederek birdenbire bozulmaya başladığını düşündükleri şeyi canlandırmaya çalışarak ilişkiyi umutsuzca düzeltmeye başlar. Ne yazık ki bu tür bir çaresizlik neredeyse hiçbir zaman işe yaramaz, aksine genellikle onu daha da uzaklaştırır. Carl Jung, başkalarında bizi hayal kırıklığı yaratan şeyleri keşfederek kendimizi nasıl keşfedebileceğimizi yazmıştır. İşte bugün size vermek istediğim anahtar da budur. Bu filmde erkeklerin sessizliğini, onun niyetini telaşla analiz etmek yerine kendi içimize bakmamızı sağlayan bir tür ayna yansıması olarak ele alacağız. Bu, manipülasyon veya onu özlemeye zorlama hakkında bir materyal olmayacak. Çok daha önemli bir şeyden bahsedeceğiz. Birçok kişinin istemeden yaptığı beş sessiz ama çok yıkıcı hatadan. Ve duygularınızla yeniden bağlantı kurmanın, iç huzurunuzu geri kazanmanın ve başkalarının yaptıklarından bağımsız olarak kendinizi istikrarlı hissetmenin yollarını anlatacağız. Size empati, duygusal dürüstlük ve psikolojik anlayışla sesleniyorum. Jung, İnsan ve Sembolleri kitabında, bilinçaltımızda gizli olanı ortaya çıkarmadığımız sürece bunun farkında olmadan seçimlerimizi yönlendireceğini ve buna kader diye adlandıracağımızı belirtmiştir. Şimdi onun sessizliğinin tam da böyle bir fırsat olabileceğini hayal et. Daha önce görmek istemediğin bir şeyi kendinde görme fırsatı. Dahası, bu deneyimde yalnız değilsin.
Bu aynı zamanda duygusal bir topluluğa, kendini keşfetmenin, iyileşmenin başlangıcı olduğu bir kadın kardeşliğine ince bir davettir. Ve içimizde bir şeyi değiştirdiğimizde etrafımızdaki dünya da farklı bir şekilde düzenlenmeye başlar. Bu yüzden bu yazının sonuna kadar kalın. Her saniyenin gerçekten önemli olacağını söz veriyorum. İlk hata, yüzeysel davranmak, derinlemesine davranmamak. Bir erkek geri adım attığında veya aniden cevap vermeyi bıraktığında her yerde aynı yüksek sesli tavsiyeleri duyarsınız. Aynısını ona yap. Onu senin gibi görmezden gel, ne kadar acıttığını görecek. Mesajı oku ve cevap verme, hissetmesini sağla. İlk bakışta bu tür tavsiyeler güçlü, hatta cazip görünebilir. Ama gerçek şu ki bu çok sığ ve oldukça riskli bir oyundur. Sessizliğin birçok yüzü vardır. Öfkeden kaynaklanan sessizlik, dengeden kaynaklanan sessizlikle aynı enerjiyi taşımaz. Geri çekilme tekniği, sakin ve dengeli bir parçanızdan bilinçli olarak vazgeçmekle aynı şey değildir. Bir erkek için önemli olan sadece yaptıkların değildir. O, öncelikle eylemlerinin ardındaki duygusal tonu algılar. Soğuk omuz stratejisini uygulamaya çalıştığınızda bunu genellikle incinmişlikten yaparsınız, onu kışkırtmak, bir şeyler hissetmesini sağlamak, bir işaret vermesi için. Ancak onun gözünde bu, güç olarak değil, çekmek yerine iten bir gerginlik, gerilme olarak görünür. Jung, Psikolojik Tipler kitabında yaşamamıza izin vermediğimiz duyguların kaybolmadığını yazmıştır. Bu duygular yüzeyin altına iner, orada canlı varlıklar gibi kalır ve daha sonra geri döner. Genellikle çok daha zor, daha acı verici bir biçimde. Pratikte durum tam da böyledir. Sahte, yüzeysel sessizlik, sadece bir an için fark edilme ve dinlenme arzusunu gizleyen ince bir boya tabakası gibi işlev görür. Ve bu kurnazca hamlelerle değil, sadece gerçek duygusal varlıkla başarılabilir. Onun kötü niyetle değil, kendi içindeki kaos nedeniyle geri çekildiğini hayal edin. Aşırı yüklenmiş, korkmuş veya incinmiş olabilir. Eğer karşılığında sizden soğuk, öğrenilmiş stratejik bir cevap alırsa, küçük bir mesafe kolayca kapatılamayacak bir uçuruma dönüşür. O zaman ona alan tanımaya çalıştığını göremez. Bunu aranızda artan bir gerginlik olarak yorumlar. Ve birçok erkek bu tür bir enerjiyle karşılaştığında aynı tepkiyi verir. Bu yükle yüzleşmemek için daha da uzaklaşır.
Birçok erkek kadınların soğukluğuna farklı tepki gösterir. Henüz güçlü bir duygusal bağ kurmamışsanız onlar bu mesafeyi olduğu gibi kabul ederler. Onlar için bu, onun kalbi artık burada değil mesajıdır. Ve genellikle bu mesafe geri çekilme kararlarını pekiştirir, size karşı bir şeyleri olduğu için değil, soğukluğunuzu uyumsuzluk, ortak bir alanın olmadığı şeklinde yorumladıkları için. Birçok kadın bu tür tepkileri yanlış bir şekilde güç göstergesi olarak değerlendirir. Ancak erkeklerin bakış açısından bu daha çok kayıtsızlık veya sessizce duygusal sahneler oynamak gibi görünür. O, bunun bana ne kadar pahalıya mal olduğunu görmüyor. O sadece yakınlığı davet etmeyen, aksine onu engelleyen bir tavır görüyor. Bu nedenle anahtar onun sessizliğini kabul etmek değil, aynı incinmiş enerjiyle karşılık vermemek. Gerçek güç, sertlik taklidi yapmak değildir. Gerçek güç, durup kendinize odaklanabildiğinizde ortaya çıkar. Sessizlik bir ceza değil, kalbinizle ilgilenmek için bir alan olmalıdır. Mesele, onu manipüle etmek için ortadan kaybolmak değil, içsel merkezini yeniden bulmaktır. Böyle bir huzur içinde hareket ettiğinizde her şey farklı görünür. Eğer bir konuşma olursa, bu tamamen farklı bir diyalog olacaktır. Korku ve çaresizlik olmadan her iki tarafta da daha fazla farkındalıkla. Ve işte bu duygusal olarak olgun erkekler için çekici olan şeydir. Onlar kontrol aramazlar. Onları çeken, kendi dünyası olan ve kendi ayakları üzerinde durabilen kadınlardır. Jung, ego ve gölge hakkında yazmıştır. Parlak idealler hakkında hayal kurarak aydınlanmayız. Ancak kendi karanlığımıza bakma cesaretine sahip olduğumuzda aydınlanırız. Bu bağlamda sessiz kalma ihtiyacı genellikle güçten değil, korkudan kaynaklanır. Yetersiz olma, incinme, kontrolü kaybetme korkusundan. Bunun farkına vardığınızda artık bu korkudan hareketle tepki vermemeyi bilinçli olarak seçebilirsiniz. Bu nedenle sessizlik bir karar olmalı, bir dürtü değil. Yokluk şeklinde bir çığlık değil, intikam almak yerine iyileşmeye izin veren yumuşak bir duraklama. Bu sakin yanınızla hareket ettiğinizde onun geri dönüp dönmeyeceği önemli olmaktan çıkar. Önemli olan sizin kendinize dönmenizdir. Yani ilk hata sadece sessizlik değildir. Öfkeyle dolu sessizliktir. Bu da ondan uzaklaşmaya çalışırken kendini kaybetmene neden olur. Bu kayboluş oysa en büyük gücün onurlu bir şekilde ayrılabildiğinde ortaya çıkar. Sessizce, net bir şekilde, kendinle uyum içinde.
Bu, fark edilmek için yüksek sesli sözlere ihtiyaç duymayan bir onurdur. İkinci hata, sessizliği bir ceza biçimi olarak görmektir. İki tamamen farklı şeyi birbirinden ayırmak gerekir. Birine nefes alması için alan yaratmak ve sessizliği baskı aracı olarak kullanmak. Dışarıdan düşünülmüş bir geri çekilme gibi görünebilen şey, diğer kişinin algısında sıradan bir yokluk cezası haline gelir. Neden? Çünkü sessizlik güçlü bir duygusal enerji taşır. Eğer onu incitmek veya tepki vermek için kullanıyorsanız, bu bir sınır değildir. Bu bir hakimiyet mücadelesidir. Bu hata, kadın ruhunun huzur istediği için değil, onun yokluğunu hissetmesini istediği için sessiz kaldığında ortaya çıkar. Bu, iyi bilinen bir mekanizmadır. Beni ancak yokluğumda takdir edecek. Bu düşünce mantıklı gelse de erkeklerle ilişkilerde nadiren işe yarar. Birçok erkek bu sessizliği yakınlık isteği olarak değil, duygusal bir dramaya giriş olarak veya basitçe kesin olarak kapanmış bir kapı olarak algılar. Jung, terapötik metinlerinde güç oyununun ortaya çıktığı yerde sevginin ortadan kalktığını yazmıştır. Ve bu, sessizliğin bir kontrol aracı haline geldiği zaman tam olarak gerçekleşir. Görünüşte kendini korumak gibi görünse de, aslında gergin bir atmosfer yaratarak gerçek bir bağın yeniden kurulmasını engelliyor. Erkeklerin mesafeyi farklı şekilde yorumladığını unutmamak gerekir. Kadınlar bu tür durumlarda genellikle endişe, özlem veya kaybolmuşluk hissederken erkekler duruma çok daha basit bir şekilde bakar. Sessiz kalıyorsa benden artık bir şey beklemiyor demektir. Daha fazla çaba göstermez veya soru sormaz. Çoğu zaman daha da hızlı geri çekilir. Kadın için sessizce acısını gösterme çabası olan şey, erkek için konuşmanın sonu gibi görünür. Bir şeyi düzeltmek için ani bir dürtü hissetmez, aksine onsuz senin için daha kolay olacağını düşünür. Ve sessizlik bir ceza haline geldiğinde daha derin bir şeyi ortaya çıkarır. Kendi duyarlılığını gösterme korkusu. Bu beni incitti demek yerine, bu beni incitti demek yerine birçok kişi görünürde kontrolü elinde tutmak için sessiz kalmayı tercih eder. Bu soğuk maskenin arkasında neredeyse her zaman ifade edilmeyen bir acı gizlidir. Sessizlik sadece diğer kişiyi ayırmakla kalmayan, sizi de içine hapseden bir duvar oluşturur. Ve ironik olan, bu sahte kayıtsızlığın çoğu zaman en çok sizi incitmesidir.
Duygusal olarak bilinçli bir kadın ceza seçmez, düşünmeyi seçer. Kendine şu soruyu sorar. O uzaklaştığında içimde ne harekete geçer? Hangi eski yaralar geri gelir? Yakınlık, kayıp veya reddedilme ile ilgili hangi inançlar aniden canlanır? Gerçek iyileşme tam da burada başlar. Kendi tepkini anlamakta, karşı tarafı eğitmeye çalışmakta değil. Jung, iki insanın karşılaşmasını kimyasal bir reaksiyona benzetmiştir. Biri tepki verirse ikisi de değişir. Ve böyle bir değişimin gerçekleşmesi için samimiyet gerekir. Cezalandırma, sessizliğe zarif bir şekilde paketlenmiş olsa bile samimiyet değildir. Bu sadece başka bir koruyucu katmandır. Birçok insan önceki ilişkilerinden veya aile evinden öğrendiklerini tekrarlar. Sessizlik bir silah, yakınlığı cezalandırmak. Bunun bir tür kendini savunma olduğunu düşünürler ama aslında bu acıyı canlı tutmanın bir yoludur. Bu nedenle onun sessizliğine soğuklukla cevap vermek istediğini hissediyorsan bir an dur ve kendine sor. Bu tepki benim bilgeliğimden mi geliyor yoksa acımdan mı? Tepkinizin arkasında acı olduğunu hissediyorsanız bir an durun, sakin ve derin bir nefes alın ve gerginliğinizi bırakın. Olgunluk ne kadar süre sessiz kalabildiğinizle değil, bu sessizlikle ne yaptığınızla ve onu kendinizin hangi yerinden seçtiğinizle ilgilidir. Sağlıklı sessizlik bir merhem gibi etki eder. Alan yaratır, duyguları yatıştırır, düşünmeye açık hale getirir. Bir silah ya da manipülasyon yöntemi değildir. Kendi merkezinize dönmenizi sağlar, başkalarının dikkatini çekmek için mücadeleye girmenizi engeller. Bilinçli bir şekilde sessiz kalan bir kadın, bunu birini kışkırtmak için değil, kendi içinde dengeyi bulmak için yapar. Üçüncü hata, kıskançlık oynamak. Birçok kişi erkeğin rakibini gördüğünde tepki vereceğine inanır. Kafasında şu düşünce belirir: beni başka biriyle görürse neyi kaybettiğini anlayacaktır. Bu strateji yanıltıcı bir üstünlük hissi verdiği için cazip görünür. Ancak pratikte neredeyse her zaman beklediğinizin tersi bir etki yaratır. Kıskançlık yakınlık yaratmaz, sadece onun gururunu incitir. Kıskançlıktan geri dönen bir erkek, aşk ya da ilişkiyi düzeltme isteğinden değil, egosu incindiği için geri döner. Bu, mesafe, gerginlik ve kontrol mücadelesiyle dolu duygusal bir iniş çıkışın başlangıcıdır. İyileşme olmadan, gelişme olmadan, gerçek bir bağ olmadan.
Jung, Psikoloji ve Simya adlı kitabında gölgenin reddettiğimiz ama yine de davranışlarımızda ortaya çıkan tarafımız olduğunu yazmıştır. Kıskançlığı kışkırtmak tam da böyle bir gölgedir. Fark edilmek, takdir edilmek veya onaylanmak için duyulan açlığı giderme çabasıdır. Ancak bunu ne yabancıların ilgisi, ne beğeniler, ne de geçici bakışlar doyurabilir. Bunu sadece içsel özgünlük sağlayabilir, teatral değil, gerçek olmak. Neden bu olgun erkeklerde işe yaramıyor? Duygusal olarak olgunlaşmış erkekler genellikle manipülasyonlara hiç tepki vermezler. Başkalarının size ilgi gösterdiğini fark edebilirler. Ancak bunu kıskançlık uyandırmak için yaptığınızı hissettiklerinde kalpleri anında soğur. Bu umursamadıkları için değil, kullanılmak istemedikleri içindir. Önemli hissetmek yerine araç olarak kullanıldıklarını hissederler. Ancak bu tür oyunlara kananlar sadece incinmiş egolarıyla tepki gösterirler. Kıskançlıkları ilişkiyi önemsedikleri için değil, kontrolü elinde tutmak istedikleri için ortaya çıkar. Bu dinamik asla istikrarlı ve sağlıklı bir ilişki kurmaz. Sadece rekabeti, güvensizliği ve korkuyu besler. Bu tür davranışlar genellikle zedelenmiş özgüven duygusundan kaynaklanır. Kendimizi eksik hissettiğimizde içimizdeki boşluğu başkalarının bakışlarıyla doldurmaya çalışarak dışarıda onay ararız. Ancak bu tür bir onay kırılgan bir yapıya sahiptir. Gerçek bir öz sevgiye değil, geçici bir ilgiye dayanır. Kıskançlık uyandırma çabalarının bir başka sonucu daha vardır. Bir erkek, ilişkinizi bir oyuna dönüştürdüğünüzü fark ettiğinde genellikle ayrılır. Bu, hiçbir şey hissetmediği için değil, bu dinamikte yer almak istemediği içindir. Jung, modern insanın sürekli kendi ruhunu aradığını yazmıştır. Kendimizi tanımadığımız sürece bizi en çok korktuğumuz yere götüren bilinçsiz güçlerin etkisi altında hareket ederiz. Terk edilme korkusundan kıskançlık uyandırmaya çalıştığında tam da bu olur. Bilinçsizce en çok korktuğun şeyi yaratmaya başlarsın. Terk edilme senaryosu. Gerçek güç ona seni kaybedebileceğini göstermek değildir. Gerçek güç senin kendini kaybetmemendir. Çünkü senin değerinin sokakta kaç erkeğin sana bakacağıyla ilgisi yoktur. Senin değerinin ölçüsü içinde ne kadar huzur, güven ve varlık taşıyabildiğindir. Bu tür bir iç huzur bir mıknatıs gibi etki eder.
Onaylanmaya veya rekabete ihtiyaç duymayan bu denge gerçekten çekicidir. Manipüle etmeyen, oyun oynamayan ve kıskançlık uyandırmayan bir kadın, değerini kanıtladığı için değil, kendine güvenen biri olduğu için akılda kalır. Dördüncü hata. Yanlış kişiye veya yanlış zamanda duygusal dürüstlük. Dürüstlük her iyi ilişkinin temelidir. Ancak en samimi itiraflar bile kaos anında söylenirse veya bunları kabul edecek gücü olmayan birine söylenirse bir darbe olarak algılanabilir. Bir erkek geri çekildiğinde birçok kadının yaptığı yaygın bir hata tam da o anda kalplerini sonuna kadar açmalarıdır. Durumu açıklamak, iletişimi yeniden kurmak, neler olduğunu anlamak için. Bu tamamen insani bir davranış, ancak bunu ne zaman ve kendinizin hangi noktasından yaptığınız çok önemlidir. Sakin bir ruh haliyle konuşmakla, acı dolu bir ruh haliyle konuşmak arasında büyük bir fark vardır. Ona hislerini itiraf ettiğinde, nedenlerini sorduğunda veya korkularını paylaştığında çoğu zaman farkında olmadan onun cevabının sana rahatlama getireceğini beklersin. Ancak böyle anlarda o genellikle bunu sağlayamaz. Onun bakış açısından sözlerin duyarlılık gibi değil, onun üstesinden gelmesi gereken bir yük gibi geliyor ve o bununla nasıl başa çıkacağını bilmiyor. Onun için bu yakınlıktan çok baskı yaratıyor olabilir. Jung, İnsan ve Sembolleri kitabında kendinle tanışmanın ilk aşamasının kendi gölgenle yüzleşmek olduğunu yazmıştır. Ve işlenmemiş acının olduğu bir yerde açılmak, genellikle bu gölgeyi anlamaya çalışmak değil, ondan kaçmaya çalışmaktır. Böyle bir dürüstlük birleştirmez, ezicidir. Duygusal gerçeklik sadece rahatlama değil, açıklık da getirmelidir. Eğer içinden bir şeyi dökmek zorundaysan, önce bir arkadaşınla veya terapistinle konuşsan iyi olur. Ancak dengene geri döndüğünde sözlerin bir yük değil, bir köprü haline gelebilir. Onunla konuşmaya karar verirsen, konuşmanın içsel dengenden kaynaklandığından emin ol. Onun seni iyileştireceğini umarak değil. Böyle bir noktadan açıkça ama baskı yapmadan konuşabilir, dürüst olabilir, onu ezmeden bir bağ kurabilir ve onun duygularını düzeltmesini beklemeden konuşabilirsin. Birçok erkek duygusal konuşmalardan kaçınır çünkü soğuk oldukları için değil, kimse onlara nasıl yapılacağını öğretmediği için. Bu nedenle burada öz farkındalığınız çok önemlidir. Kendinizi kaybetmeden açılmanıza, dürüst olmanıza, ancak duygusal olarak çıplak kalmamanıza olanak tanır.
Bir kadın aniden büyük bir duygu ve beklenti yüküyle konuşmaya başladığında birçok erkek hemen bir şeyi düzeltme zorunluluğu hisseder. Ve bunu nasıl yapacaklarını bilemediklerinde hayal kırıklığına uğratmamak için geri çekilirler. Bu, konuşmanın kötü olduğu anlamına gelmez. Bu, o anın uygun olmadığı anlamına gelir. Bazen en iyisi sadece beklemektir. Duyguları bırakmak, sakinleştirmek, anlamak. Özellikle de teselliye ihtiyacınız yoksa ve sadece gerçeği ifade etmek istiyorsanız. İç huzurundan konuşursan sözlerin savunma tepkisi yaratmaz. Hafif ama net bir şekilde ulaşır. Baskı yapmadan ortada kalır. Saklanmak için değil, büyümek için dengeyi koruyabilen bir kadın fark edilemeyecek bir içsel güç yayar. Hemen konuşmak zorunda değildir. Ne zaman hissetmesi, ne zaman düşünmesi ve ne zaman konuşması gerektiğini bilir ve bunu nasıl yapacağını da bilir. Duygusal dürüstlük sadece söylenen kelimelerle değil, bunların aktarıldığı enerjiyle de ilgilidir. Aynı cümle çaresiz bir rica gibi de, sakin bir gerçeklik ifadesi gibi de gelebilir. Ve işte bu fark her şeyi belirler. Yaradan konuşmak geçici olarak rahatlama getirebilir ama bağları derinden zedeleyebilir de. Bilinçli bir şekilde konuşursanız acıdan değil, bazen bu sözler canınızı yakabilir. Ama tam da bu tür sözler ilişkileri gerçekten değiştirir. Bu nedenle hemen her şeyi dökmek zorunda hissettiğinizde bir an durun, sakin bir nefes alın ve merkezinize geri dönün. Gerçeğinizi ertelemek onu zayıflatmaz. Aksine duygusal kaostan değil, içsel düzeninizden geldiğinde daha net ve daha güçlü hale gelir. Beşinci hata, her şeyi hemen düzeltmeye çalışmak. Bir erkek uzaklaşmaya başladığında birçok kadın burada ve şimdi harekete geçme dürtüsü hisseder. Anlamak, açıklamak, durumu kurtarmak. Onun sessizliği bir alarm sinyali gibi görünür. Sanki hikaye parçalanmadan önce hemen bir şeyler yapmak gerekiyormuş gibi. Ancak bu acele en yaygın ve aynı zamanda en çok gözden kaçan hatalardan biridir. Bağlantıyı kaybetme korkusu içimizde panik yaratır. Şimdi bir şey yapmazsam her şey biter. Ancak pratikte ne kadar baskı yaparsanız o kadar kaçmak ister. Bu acil enerji umutsuzluk gibi yansır ve umutsuzluk arkasında aşk olsa bile doğal çekimi yok eder. Jung, Şimdiki Zaman ve Gelecek adlı kitabında zorlukların insan için gerekli olduğunu, ruh sağlığının bir parçası olduğunu yazmıştır. Bu, belirsizlik ve askıda kalma dönemleri için de geçerlidir. Acı veren her şeyin hemen düzeltilmesi gerekmez.
Bazen en iyileştirici olan şey, aranızdaki mesafeyi rahatsız edici olsa bile basitçe katlanmaktır. Çünkü tam da böyle bir yerde gelişme doğabilir. Erkekler genellikle duyguları farklı şekilde işlerler. Mesafe her zaman ilginin kaybolduğu anlamına gelmez. Bazen sadece içsel bir düşünme anıdır. Ancak bu sırada baskı yaparsanız, sorular sorarsanız, her ne pahasına olursa olsun iletişim kurmaya çalışırsanız, o bunu ilgi olarak değil, baskı olarak görecektir. Ve baskı uzaklaştırır, nadiren yakınlaştırır. Bu aciliyet, şimdi yapmalıyım hissi aynı zamanda onun uzaklaştığında seninle ilgili bir sorun olduğuna inandığını da gösterir. Ve sonra aşırı çaba göstermeye başlarsın. Mesajlar, telefonlar, iletişim kurma girişimleri. Ama gerçek aşk korkudan doğmaz. Onun kökü özgürlük, zorlama değildir. Bekleyebilen bir kadın pasif değildir, akıllıdır. Gerçek duyguların peşinden koşmak veya zorlamak gerekmediğini anlar. Eğer o bu ilişkide gerçekten yürektense geri dönecektir. Eğer dönmezse kadın yine de bütün kalır. Çünkü onun özgüveninin kaynağı onun geri dönmesi değildir. Her şeyi düzeltme zorunluluğu öğrenme fırsatını da kaçırmana neden olur. İçine bakıp neye dikkat etmen gerektiğini görmek yerine tüm enerjini ona yöneltirsin. Bu da hiçbir şey ifade etmeyen boş konuşmalara, hiçbir şeyi çözmeyen, derinliği olmayan sözlere yol açar. Ve böylece her zaman bir şeylerin eksik olduğu duygusal bir kısır döngüye girersiniz. Denge, netlik, güvenlik duygusu. Güçlü bir kadın belirsizlik anlarından korkmaz. Kontrolü bırakmanın kaybetmek değil, güvenmek olduğunu anlar. Bu yüzden içinizden bir ses, hemen harekete geçmeliyim diye bağırdığında tam tersini yapın. Durun, nefes alın, dürtüsel davranmayın.